9 gün boyunca bayram törenlerinde çok eğleneceğiz. <laughs>
Evet Raşi abla.
Bütün süslemeler yanınızda mı hanımlar?
Evet.
Nedir bu? Bunlar da kim? Sizler de kimsiniz ve buraya niçin geldiniz hanımlar?
Buraya bayram için hazırlık yapmaya geldik.
Bu bizim adetimizdir. Biz her yıl Dandiya'yı mutlaka burada yaparız.
Ama bu yıl biz de Dandiya'yı burada yapacağız.
Bizim bu alanda sizden çok daha fazla hakkımız var.
Bu sefer o suratsız kadını öyle bir rezil edeceğim ki hayatı boyunca bunu unutamayacak.
Aman tanrım, bu küçücük arabadan bir sürü kadın indi. Kim bunlar?
Annem burada mı?
Bayan Urmila?
Masum yeni bölümüyle Perşembe günü Kanal 7'de.